Ya kuzeyin manyağı. Biz buraya niye geldik?
Herkese merhaba. Bugünkü konumuz bugün pazarlık yapacağız.
Pazarlık.
Baba yapamam.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Yapamam baba yapamam.
Ve biz bu pazarlığı gerçekleştirmek için bir bot turu bulduk.
Evet.
Bot turuna gideceğiz. O zaman hep birlikte görelim. Hadi.
Let's go.
Let's go. Bot turuna giderken de şurada Grand Palace var arkadaşlar.
Bu
Şurada da Wat Phu e, Tapınağı var. Bir önceki videoda Wat Phu Tapınağı'nı çekmiştik. Kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Anlatmıştım. Onu da izlemeyi unutmayın.
hemen yanında Grand Palace.
Hemen yanında da Grand Palace var. Grand Palace'da 20. yüzyıla kadar bütün krallar yaşıyormuş. Ama 20. yüzyıldan sonra başka bir saraya geçmişler.
Dan sonra yeni kral kendisine başka bir saray yapmış.
<laughs> Yeni bir saray yapmış. Saray yapa yapa Bangkok bu hale gelmiş. Saraylara karşıyız arkadaşlar.
Az önce buradan geçmeye çalıştık.
Şimdi
Ee, çok duran olmadı. Bakalım şu an nasıl olacak. Deneyelim bakalım.
ve e, bu bina aynı zamanda kralların gösterisi durmadı.
Haydi. Duracak mı, duracak mı, duracak mı, duracak mı, duracak mı? Durmadı. Durmadı. O da durmadı.
Arkadaşlar ölümle burun burunayız şu an. Bu Grand Palace'ın içinde ben hala inatla Grand Palace'ı anlatıyorum yalnız arkadaşlar.
Evet.
La oğlum bir sus la. Sus sus.
Bu abimiz durdu.
Bu Grand Palace'da kral, kralın özel organizasyonları, gösterileri, etkinlikleri yapılıyormuş. Bu da ayrı bir bilgi olsun. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama.
Arkadaşlar ne oluyor? Bir döküldük, rahatladık, ferahladık. Kendinize gelin.
Aa pazar.
Gel bakayım.
Burası olabilir gibi aslında.
Güzele benziyor. Turdan sonra yemek yemelik yer arıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Burası gayet güzel görünüyor. Beefler, şaraplar, fiyatlar uygun görünüyor.
Değil mi? Herkes şarabını açmış, birasını almış, yemeğini almış.
Çok keyifli ya. Ve böyle bir kuyrukta beklemeniz gerekiyor. Bu sırayı bekleyip bu insanlar bu yemeği sıra, yemek için sıra bekliyorlar. Ve ne zaman biz dalga geçip ya patates için sıra mı beklenir, onun için sıra mı beklenir? Hani git başka yerde ya aç aç bekleme dediğimiz ne varsa gidip bekledik, yedik ve kesinlikle bir yerde sıra bekleniyorsa hep tadı çok güzel çıktı.
Değil mi?
Amsterdam hatırlasana.
Patates Amsterdam.
Patates. <laughs> Patates ya bu patates için kuyrukta mı beklenir? Ne yapıyorsunuz siz? Ve inanılmaz bir kuyruk. Hani bu görmüş olduğunuz sıra hiçbir şey.
Amsterdam patatesini İstanbul mu İzmir mi bir yerde açmışlardı diye hatırlıyorum.
Abi bilmiyorum onu hiç duymadım. Ama müthişti.
Bildiğim patates kızartması ama böyle yüzlerce insanı oldu- oluşturduğu bir kuyruk var.
Heh. Ama tadı gerçekten farklı. Gerçekten o Amsterdam'daki çok farklı ya. Hani öyle bir tat, lezzet yok yani.
Şimdi bota gidelim, pazarlık başlasın. Burada insanlar, oh my god şu görsele bakın.
Wow. Dur ben yaklaştırayım şöyle bakayım.
İnanılmaz, inanılmaz. Şimdi şöyle bir yer gördük. Bottan önce bizim böyle bir şey görüp takılıp onun peşine gitmemiz meşhurdur. <laughs> Çünkü çok güzel deneyimler, farkındalıklar genelde böyle çıkıyor.
Zaten bot da o tarafta olması lazım.
Hani bir şeye sabit, plana sabit, sadık kalmadan çıkıyor <laughs> kendiliğinden. Şu an bu gördüğümüz güzelliğe, akışa teslim olduk ve gidiyoruz. İlk gördüğümdeki o etki nasıldı? Değil mi?
Böyle vay olduk zaten.
Wow olduk. Gerçekten müthişti. Tuktuk amcamız da geri geri geliyor. Dikkat et. Topla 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 topla.
Sağa sinyal verip sola giden tuktuk amcamız.
Gel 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 gel. Değil mi? Evet ya <laughs> sağ Bak onu fark etmemiş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Nehrin tam karşısı. Müthiş ya. Japon arkadaşlarımızın fotoğrafını çekiyoruz.
Um, bu arada
Çünkü onlar da bizi çekti. Çok güzeldi. Şurada bir şey dikkatimi çekti bu arada. Şöyle bir yine e, dua edilecek bir Buda. Şöyle bir alan var. Çok güzel. Ama hemen döndüğümüzde şu görsel çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar burası Wat Arun'muş. Arkadaşlar ne demiştik? Bota giderken karşımızda şu manzarayı gördük. Wow olduk. Geldik ve geldiğimize değdik. Karşımızdaki o tapınak Wat Arun Tapınağı. Bugün sabah planlamıştık ama e, sonra iptal etmiştik. Çünkü gün yetmeyecekti. Çok kısıtlı bir zamanımız var. Bu yüzden e, Wat, Wat Phu'dan te- e, yana şan- tercihimizi yaptık. Ama Grand Palace'a daha yakın diye.
Grand Palace'a daha yakın diye
Ama Wat Arun'u da görmek böyle nasip oldu. Bir şeyleri kendiliğinden yaptığında, böyle akışa bıraktığında gerçekten hayat seni gör, hayat sana görmek istediği şeyleri gösteri, gösteriyor. Bir de konuşabilsem <laughs> gerçekten hayat sana göstermek istediği şeyleri, görmek istediği şeyleri gösteriyor.
sürpriz oldu biraz. Bir şeyleri
Evet konuşabiliyorum arkadaşlar. Sence de öyle değil mi aşkım?
kesinlikle.
Bakın burada da geleneksel Tayı kıyafeti giymiş. Arkadaşlar bunlar kiraladılar mı yoksa eee, gerçekten aldılar mı?
Aç.
Böyle geleneksel kıyafetler giyinerek burada fotoğraflar çekiyorlar. Görüyorsunuz. Haydi biz o zaman pazarlığımıza doğru gidelim. Önce eee bataryamızı alalım.
Ee, Powerbank'i alacaktık. O şurada. Hatta ilerideymiş.
Powerbank'i alalım. O da oradamış mı?
Evet. Üç tane kiralık varmış.
Üç tane kiralık var. Biz iki tane alacağız. Çünkü çok fazla ekipmanımız var. Bu yüzden. Şimdi bataryayı almaya gidiyoruz.
Ee, Ayşem burası yerin ismi.
Şöyle.
Makamei Manga diye bir shop'un ismi.
Ve bulduk.
Yeri.
Şimdi böyle bir kafenin içinde direkt bataryayı bulabiliyorsunuz.
Burada olması lazım.
Hani o lokasyona baktıktan sonra. Bakın birçok yere böyle koymuşlar.
Hello.
Girdik. Hello.
Şurada.
Şöyle.
สวัสดีค่ะ.
Japoncasını geliştiriyor.
Bizde de var bir şeyler.
Yaptık bir şeyler be.
Sen de az değilsin.
S- Japonca değil, Taylandca.
Taylandca mıydı? Ha. Uygulamanın içinden ödemeyi yapacak.
Ee, dur bakayım. Taradı bir daha istiyor herhalde.
Arkadaşlar bu çok işinize yarayacak.
Kesinlikle. Rental fee.
Ya bizim hayatımızı kurtardı.
E, şimdi bir tanesini aldım. Şunu verdi bana.
Şunu aldık.
Biz bir tane daha alacağız.
Tak şarjı hemen. Onu alayım ben.
Aa,
Bataryalarımızı aldık ve pazarlığa doğru gidiyoruz. Saat de geç oldu. Umarım bot bulabiliriz. Eğer burada pazarlık yapamazsak zaten pazarlık yapacak çok yer buluruz merak etmeyin. Bizim için farklı bir deneyim olacak.
saat 7 aslında ya. Hava karardı ama.
Ama e, nehirdeki ışıklar müthişti. Bence tur vardır. Gerçekten çok iyi görünüyor. Ya şuraya bakar mısın? Daha da güzel olmadı mı orası?
Burada beni yemeyin diyen bir şey var. <laughs> Hayır. Ha çiğ değilmiş. Bunu pişiriyorlarmış. Mısır yapan abimiz.
Bence bot yeri burası diyorum. İnsanlar oraya gidiyor.
Burada olabilir aynen.
Çok tatlı.
Köprüden önce son çıkış.
Ne?
Köp Köprünün tehlikeli olduğunu kim söyledi?
Ben yine botlar buradadır diye bir ara sokağa soktum sayım ama. Bak burada geleneksel Tay kıyafetleri var. Çok tatlı. Bakalım yol bizi nereye götürüyor? Sanki bot değil de başka bir yere çıktık gibime geliyor.
Sanki bir teras gibi. Aa o şeyin görseli çok iyi burada.
Yine bir yine <laughs> yine yol bizi muhteşem bir manzaraya getirdi arkadaşlar.
Vatar'ın görseli.
Ay harika bir müzik var. <gasps> Muhteşem bir manzara. Biraz önce gördüğümüz manzaranın 10 katını düşünün.
Wow.
Wow diyorum. Arkadaşlar yolun bizi getirdiği yer yine. Hep bu manzaraya çıkıyoruz ya. Bu Arun'a gitmemiz mi gerekiyordu Wat Arun'a bilmiyorum. Ay.
Siz bana gelmeseniz de ben size çıkarım mı diyor.
Değil mi? Göreceksiniz beni. Göreceksiniz ya. Arkadaşlar biz küçük bot yerine ararken bu görseli bulduk diye seviniyorduk ya. Sonra bir fark ettik ki arkada botların e, kalktığı alan var ve bomboş. E, sanırım kapandı. Birkaç yere daha bakacağız. E, artık kapandıysa pazarlığı başka bir konu üzerine elektronikte, kıyafette vesaire bunlarda yapacağız.
Yarın da devam edebiliriz ya da başka
Yarın da devam edebiliriz. E, şöyle bir bakınalım. Eğer yoksa bot pazarlığı yapamıyoruz. Başka bir pazarlık yapacağız.
ama yapacağız o pazarlığı.
Ama yapacağız. O pazarlık yapılacak. O yemek kuyruğu devam ediyor. Biz burada yemek yemeyeceğiz anlaşıldı. Başka yerlerde buluruz ya.
Hello.
Şuradaki görsele bakar mısın?
Asıl botların olduğu yer bu pazarın sonuymuş.
Aa evet bir de oraya bakacağız. Çünkü bizim gittiğimiz yerdeki kapanmış. Haritadan baktık bir yer daha var. Oraya da bakacağız. Sokak yemekleri başlıyor. Yani bu pazarlık sokak yemekleri videosuna doğru gidiyor. Böyle. Ya şu içeceklerden istiyorum aslında ama bunun daha çeşitli olanlarından. Aşkım.
Onlar ne? Böcek mi?
Böcekler.
Cidden böceği. İyi. Ben çekiyorum ama şu an buraya bakamıyorum.
Arkadaşlar bu böceklerin yarısı bitmiş bakın şurada da varmış. Şunun yarısını almışlar, şunu yemişler, şunu yemişler. Şundan hele hiç kalmamış.
Yani satılıyor ki adamlar koymuş buraya.
Yani hani yiyecek yemeğin var zaten. Neden? Bak burada da ayaküstü yapılıyor. Bu tarz noodle'ları çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Şurada var. Buraya geldiğimizden beri coconut suyu içmedik. Coconut suyu deneyimlemek istiyoruz. Daha önce buraya geldiğimde her gün mutlaka içiyordum vazgeçilmezim. Burada çok güzel yiyecekler var.
Ama koku koku çok kötü değil mi şu an?
Bayağı bildiğiniz aa, evet koku biraz ağır.
Oh.
Da bot nerede?
Bot nerede?
Orada kapanmış. Şura galiba yok. Ha şurada bir adam yok.
Yok.
Şura mı acaba? Bak şurada yok tuvalet diyor.
Şurada. Şeyin ismi buydu ya. Tatsiyan Pier 19'da kapanıyormuş.
Aa, yarım saat önce kapanmış. Hay Allah ya. E kapanmış. O zaman pazarlık başka diyara. Bot olmazsa başka bir şey için mutlaka pazarlık yapacağız. Bunu test edeceğiz arkadaşlar.
Yarın yaparız zaten.
Yarın yaparız.
Aynen.
Merak etmeyin her türlü yapacağız. Şimdi Bangkok'un gece hayatını hep birlikte göreceğiz. Ama önce tuktuk deneyimleyeceğiz. Tuktukla birlikte gece hayatının en yoğun olduğu yere Koh Hasan'a gideceğiz. Bakalım bu çılgın gezide nasıl deneyimler edineceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi tuktuğa doğru ilerliyoruz.
Hello.
Hello. Koh Hasan how much?
How, how much you charge for Khao San?
Khao San Road.
Khao San. Ko- Khao San Road, yeah.
How much?
How much you charge?
Two people.
Two people.
300 baht.
300 pounds? Wow.
What?
Too much.
How much?
300, 300 diyor.
Woo! Too much.
It's it's just one two kilometer.
How much you pay?
Huh?
How much?
50.
Why?
Two? No. Let's make it 60.
Bak götüme. Bak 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 iyi bak.
No. Adam hiç gidemiyor. Ya.
Evet.
Yemedi.
Pazarlık tuktukta yemedi arkadaşlar. Galiba tuktukla gidemeyeceğiz.
Hayır ben devam ece devam edecektim. Eleman direkt sallamaz oldu bizi.
Şey, kafayı eğdi böyle.
Ya
Telefonla ilgilenmeye başladı umursamadı.
Üç kuruş kazanacağım diye at gibi koşturun bütün gün.
4 dakikalık mesafeyi 300 baht istiyor. Şu tuktuklar bakın şimdi geçecekler buradan.
normal taksiye binsek
Ya ama burada şeyi satın alıyorsun bence.
bak.
O keyfi satın alıyorsun.
Ha, keyfi satın alıyorsun.
Arkadaşlar biz pazarlık yaptık ama bunu videoya almadık. Arkadaşlar yolda mahsur kaldık. Gürültüye bakar mısınız? Ne bu tarafa geçebiliyoruz ne bu tarafa geçebiliyoruz.
Geçemiyoruz karşıya.
Kaldık burada. Şimdi şansımızı deneyeceğiz.
Bak şunlara yeşil yanınca burada bir kaos olacak.
Evet. Yani inanılmaz garip.
Ve biz şu karşıya geçmeye çalışıyoruz.
Bu işleri yeni öğrendiğimiz için kapanış videosu çekmeyi unutmuşuz. Bundan sonraki video Bangkok gece hayatı. Bizi takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Vedalaşmaları istemem ben gidince ağlayın tamam mı?